Ve kâlellezîne ettebe'û, o halk, işte devam ettiğimiz konu, biz gitmeyelim bu kötülerin peşine efendim, ama o peşileri, kötüleri sevmek, ben cani gönülden yalvarıyorum. Yani şu kalbimizde kötü insanların sevgisi, düşüncesi olmasın. Yani onlarla hemhal olsak, onlarla meşgul olsak bile o kötü insanların Allah'a, peygambere, dine, mukaddesata, vatana ihanet etmeye çalışmış kötü eşkıya insanların sevgisi kalbimizde olmasın. İnanın, yani iyi insanları sevmek, iyilerle beraber olmak bizi ahirette kurtuluşumuzun en büyük reçetesidir. Ama bir insan iyi olsa da ama kötülerle beraber oturup kalksa bunun akıbeti iyi değil. Tehlike. Men sevvede sevade kavmin fevve minhum. Kim bir topluluğu çoğaltırsa o onlardandır. Ve men radiye amele kavmin. Kim bir kavmin yaptığına razı olursa kâne şerike men amile bihim. Yaptıklarına ortaktır. Ve kâlellezîne ettebe'û. O halk. Lev enne kerreten. Ah bize bir imkan olsa bir kere daha bir dünyaya dönsek feneteberra'a minhum. Efendim yani uzaklaşsaydı minhum onlardan kema tebe. Şimdi onlar bizi nasıl ki ah ahirette şimdi ahireti anlatıyor. Ahirette o liderler kendilerini kurtarmaya çalışıyorlar. Cehennemi görmüş adam. Ah bir dünyaya dönsek, bunlar bizi ahirette mahşerde sattıkları, bizi terk ettikleri gibi biz de bunları terk ederiz. Bir dünyaya dönsek var ya, ilim ehliyle, efendim Müslümanlarla, mütedeyyin adamlarla, Allah'ı bilenlerle beraber oluruz. Ah bir dünyaya dönsek be. Ne işimiz varmış bunlarla ya? Ne işimiz varmış? Adamlar çaput gibi. Müslüman bal arısına benzer. Müslüman olmayan, Allah'ı tanımayan eşek arısına benzer. Benim tespitim değil. Mevlana Hazretleri buyuruyor. Mesnevi'de var bu. Çok hoşuma gidiyor. Bal arısı. Diyelim ki bu stüdyoya bir tane arı geldi. Ben hiç ömrümde arı görmemişim. Misal arı görmemişim. Dediler ki bal diye bir şey var. Kim yapıyor? Arı yapıyor. Bir tane bal arısı geldi. Görüyorum bir sinek gibi bir şey vız falan. Bu ne? İşte bu yapıyor. Balı bu yapıyor. Hayret ederim. Allah Allah, bu mu yapıyor? Küçücük bir şey. Bir gittim ki efendim o kilolarca elli kilo kovan efendim bal, her taraf bal dolu. Vay anasını, küçücük bir arı bunu yapabiliyor. O zaman şimdi ben misal ya hiç bilmiyorum. Bir tane daha büyük bir arı geldi. Böyle sarı, coz ortalık. Ha bu daha büyük arı ya. Bu arı büyük, daha çok o zaman bal yapar. Takip ettim peşini. Bir de baktım ki bir çaput, bir çaput, içinde bir şey yok. Ha, e, mümin bal arısı gibidir. Sade görülür, basit görülür. Ama içi bal doludur. Gönlü merhamet doludur, insanlık doludur, Allah'a kuldur. İnsanlara faydalıdır, topluma faydalıdır. Elinden dilinden kimseye zarar vermez. Herkesin iyiliği için koşar. Ama kötüler, yani kafirler eşek arısına benziyor. Yuvasından bu hayır yok, hayatında hayır yok. Isırdığı zaman efendim zehir, her taraf berbat. Her tarafı berbat.
Onun için yani güzel insanlarla, içi bal dolu insanlarla olmak lazım. Ve kâlellezîne tebe'u lillezîne lev ennenâ kerreten feneteberrâ minhum, bizden uzaklaştıkları gibi kemâ teberrâ'u minna. Yani buradan bizden beri olup uzaklaştıkları gibi biz de onlardan uzaklaşsaydık ne güzel olacaktı. Kezalike yurihimullahu a'malum haseratin aleyhim. İşte ahirette Allah o kulların yaptıklarının hüsran olduğunu gösterecek. Hüsran. Ne yapmışız biz ya? Kimin peşine gitmişiz biz? Ne yapmışız biz? Ve mâ hum bihâricine minen nâr. O pişmanlık fayda vermiyor. Güzel izleyicilerimiz, güzel dinleyenlerimiz vermiyor. Onun için eyvah demeden Allah diyelim. Hani Yunus'umuz diyor ya, eyvah demeden Allah diyelim. La ilahe illallah. Evet. Azrail Aleyhisselam gırtlağı sıktı. Eyvah gittik demeden Allah diyelim. Ya işte En'am suresinde Bismillah. Velev tera iz vukifu alen nar. Cehennemin kapısına getirilen o yanlış adamlar, gününü gün edip ahireti tanımayan insanlar. Efendim, alennar fekalu ya leytena nuraddu ve la nukezzibe bi ayati rabbina. Ne olaydı bir dünyaya çevirsek, Allah'ı, peygamberi, dini inkar etmesek ve nekune minel müminin, müminlerden olsak. Böyle pişman olacaklar. Herkes dinci oluyor ama iş işten geçti. Bel bedalehum ma kanu yukhfuna min kabl. Evvelden işlerinde gizliyorlardı. Doğrunun din olduğunu, uyulması gereken İslam olduğunu, İslam yolunun dışındakiler bizi kurtarmayacağını herkes biliyor. İçinde gizliyorlardı. İçinde gizledikleri, işlerine gelmedikleri, aman canım bu yolda olup da örtüneceksin, namaz kılacaksın, ibadet edeceksin. Bu dervişlik işi nefse hoş gelmiyor. Yani ahkam-ı diniyeye uymak insanların nefsine hoş gelmiyor. Ama içlerinde gizliyorlardı. Gizliyorlar. Şimdi ne diyor? Biz Müslüman oluruz. Efendim Allah'ın ayetlerini inkar etmeyiz. Hepsini kabul ederiz. Nerede? Cehennemin kapısında. Mevla buyurur ki velev ruddu. Onların bu pişmanlığından dolayı ben o cehennemden onları çıkartsam. Rud reddetmek, çevirmek dünyaya. Le'adu, el buradaki le kesinlik. Kesinlikle muhakkak limanuhu anhu. Nehyettiğim o gavurluğa, isyana, tuğyana dönerler. Ve innem lekazibun. Yalan söylüyorlar. Yalan söylüyorlar.